İstanbul'dan, Tarihi Yarımada'dan merhaba. Devrialem'de yeni bir haftaya daha başlıyoruz ve bugün çölün ve denizin buluştuğu Kuzey Afrika ülkesi Tunus'tan özel haberlerle karşınızdayız. Tunus'ta Devrialem'e dünya üzerinde mavi ile beyazın birbirine en çok yakıştığı yerlerden Tunus'un sahil kasabası Sidi Bou Said'le başlıyoruz. Tarihi dokuzuncu yüzyıla uzanan kasaba geçen yüzyıllara rağmen masalsı görünümünü hiç kaybetmedi. Pek çok sanatçıya ilham kaynağı olan Sidi Bou Said bugün Tunus'un en önemli turizm merkezlerinden. Gözde Şeker'in haberi.
Sidi Bou Said, Tunus denince akla gelen ilk görüntülerden mavi beyaz boyalı evlere, mimoza ve Yasemin kokularının eşlik ettiği masalsı sahil kasabası. Başkente yaklaşık yirmi kilometre uzaklıkta Sidi Bou Said. Nüfusu yalnızca beş bin. Ama her yıl buraya gelen turist sayısı kasabanın nüfusunu çoğu zaman en az ona katlıyor. Sidi Bou Said'in eski adı Jabal el Manar, yani Ateş Tepesi. Çünkü eskiden bu kasabada yanan ateş deniz feneri vazifesi görür, denizcilere yol gösterirmiş. Kasaba bugünse on üçüncü yüzyılda yaşamış ve buraya bir sığınak inşa etmiş Sufi Bilgin'in adını taşıyor. Mimarisinde hem Osmanlı hem de Endülüs izleri taşıyan Sidi Bou Said kasabası bugünkü renklerine ise on sekizinci yüzyıl itibariyle bürünmüş.
Sidi Bou Said mavi beyaz renkli evleriyle meşhur dedik. Peki neden özellikle bu iki renk tercih ediliyor diye sorarsanız duvarlar beyaza boyanıyor çünkü beyaz ışığı yansıtıyor ve böylece evlerin yazın serin kalması sağlanmış oluyor. Pencereler ve kapılarsa maviye boyanıyor çünkü böcekler ve akrepler mavi renge gelmiyor. Böylece Sidi Bou Said sakinleri evlerini Kuzey Afrika coğrafyasında oldukça yaygın olan haşerelerden de korumuş oluyor.
Kasabadaki evlerin kapıları hem renkleri hem de üzerlerindeki desenlerle adeta birer sanat eseri. Kapılardaki işlemeler ev sahibinin zenginliğinin göstergesi olarak yorumlanıyor.
Sidi Bou Said'de kapılarda üç tokmak var. Biri çocuklar, biri kadınlar, diğeri ise erkekler için. Her bir tokmak farklı tonda ses çıkarıyor. Böylece ev sahibi kapı çalındığında gelenin kim olduğuna dair fikir sahibi olabiliyor.
Sidi Bou Said'in rengi mavi beyazsa kokusu da Yasemin. Kasabanın sokaklarında en çok rastlananlardan biri Yasemin satıcıları. on on beş Yasemin çiçeğinin kurutulmak üzere yan yana bağlandığı bu küçük demetlerin fiyatı yaklaşık iki Türk lirası. Yasemin satıcıları kasaba sokaklarını atmaca eğitmenleriyle paylaşıyor. Sidi Bou Said'e gelen turistlerin atmacalarla fotoğraf çektirmesi adetten.
جزيرة الزنبرة هذه توجد على مئة كيلو على تونس، نشوفوها في البحر.
Bunlar göçmen kuşlar. Buraya geldiklerinde onları alıp eğitiyoruz. Bu atmaca örneğin iki senedir benimle. Ailem de ben de hayatımız boyunca atmaca eğittik.
والطيور هذه معناتها تتربى في الهوارية، تجينا مهاجرة وتعاشر في الهوارية ونستعملوها للصيد.
Onlarla avlandık. Bu elimdeki atmaca da suda avlanmak için.
Avcılık için eğitilen atmacalar Sidi Bou Said'de bir nevi fotomodellik yapıyor. Atmaca eğiticilerine göre atmaca kafanızdayken inşallah diyerek tuttuğunuz dilek gerçek oluyor.
Tunus'un sahil kasabası Sidi Bou Said'le özdeşleşen ve birer sanat eseri görünümündeki meşhur kuş kafesleriyle devam ediyoruz. Kasabanın mavi beyaz renklerini taşıyan bu el emeği kafesler Sidi Bou Said çarşısında en gözde ürünleri. Gelin bu kafeslerin nasıl yapıldığını haberimizde izleyelim.
Sidi Bou Said çarşısının en dikkat çeken ürünleri bu süslü kuş kafesleri. Kasabanın evleriyle aynı mavi beyaz renkleri taşıyan bu kafesler kuş hapsinden çok birer sanat eseri adeta. Ki zaten günümüzde bu kafesler çoğunlukla dekorasyon için kullanılmaya başlanmış durumda. Bu el emeği kafesler Sidi Bou Said'in simgelerinden. Tunus'un pek çok farklı kentinde satılıyor olsa da Sidi Bou Said kafeslerin ülke genelinde üretildiği iki üç noktadan biri. Hassen Nefzi rastlanması oldukça zor genç kafes ustalarından.
في artisanat تاع دندين، تو عندي فيكس سبع سنين هكاكا.
Kafes yapmayı zanaat okulunda öğrendim. yedi senedir kafes yapıyorum. Bu işi yapan kişi artık çok az.
أه علمولي عمك الهادي، و القفص هذايا حاجة باهية وقليل الواحد يخدمهم هذايا.
Hele ki bu zanaatı öğrenmek isteyen genç yok gibi. Ben genç arkadaşlarımı teşvik etmeye çalışıyorum. Bu işi çok seviyorum çünkü bence bu bir sanat. Üç kısımdan oluşan kafesleri yapmak bir gün alıyor.
Üç kısımdan oluşan kafesleri yapmak bir gün alıyor. Kafesin her bir parçasına elde şekil veriliyor.
Bu telleri elde tek tek kıvırıyor, farklı boylarda yerleştiriyoruz. Kullanılan tel sayısı kafesin boyuna göre değişiyor. En küçük kafeslerde yirmi dört, büyük boy kafeslerde ise yüz yirmi tel kullanıyoruz. Ama inanın ahşap kısmını yapmak tel kısmından daha uzun zaman alıyor. Çünkü tele şekil vermek daha kolay.
Sidi Bou Said.
Barındırdığı işçiliğe, el emeğine göre kafeslerin fiyatlarının oldukça makul olduğunu söyleyebiliriz. Büyük kuş kafeslerinin fiyatları yüz dinar, yani yaklaşık yüz Türk lirası. Bunun gibi hediyelik küçük kafeslerse beş dinara satılıyor.
Hassen Usta'nın çalıştığı dükkanda asılı olan bu dev kafes onun ustalık eseri. Yapımı tam bir hafta süren kafes, Tunus'un en büyük kuş kafesi olarak kabul ediliyor.
اسألي نجم الليالي إن كنت تهوى لا تبالي، اسألي نجم الليالي إن كنت تهوى لا.
نحبك نحبك ونحب نحبك، نحبك نحبك ونحب نحبك، نحبك نحبك ونحب نحبك، نحبك نحبك ونحب نحبك، ونحب الناس تعرف نحبك، ونحب حروف كلمة نحبك، ونحب الناس تعرف نحبك، ونحب حروف كلمة نحبك. همسة منيار وضحكة صغار، ليل مع نهار تعيشني بحبك. همسة منيار وضحكة صغار، ليل مع نهار تعيشني بحبك.
Tunus'un sahil kasabası Sidi Bou Said'e yolunuz düştüğünde peki kasabaya özgü hangi lezzetleri bulabilirsiniz? Şimdi bu sorunun yanıtı geliyor ekrana.
Sidi Bou Said'deki bu dükkanın önünde kuyruk bitmiyor. Çünkü burada kasabaya has bir lezzet olan bambaluni pişiyor. Bambaluni'nin sokaklara yayılan kokusu kendi reklamını yapıyor demek yanlış olmaz. Kokuyu takip edenler için yolun sonu lezzetli çöreklerin pişirildiği bu küçük dükkan. Bambaluni'nin muhteviyatı oldukça sade. Yalnızca un, su, tuz ve maya ile hazırlanan çörekler kızgın yağda kızartılıyor. İsteğe göre üzerine şeker serpiliyor. Bu çöreği özel kılan yalnızca Sidi Bou Said'de pişiriliyor olması. Bambaluni ile karınlar doyurulduktan sonra Sidi Bou Said'i ziyaret edenler için sıra geliyor çay keyfine. Çayın hazırlanışı ve sunumu da burada bir hayli farklı.
Sabah gelir gelmez büyük kazanlarda çay için su kaynatıyoruz. Tam kaynamaya başladığında suya yeşil çay yapraklarını atıyoruz. Çoğunlukla tat ve koku versin diye kuru nane de ekliyoruz. Demlenince bir kısmını ayırıyoruz. Bu kısım şekersiz kalıyor çünkü turistlere bizim çayımız genelde fazla şekerli geliyor. Diğer kısmı da bol şekerle pişiriyoruz. Çay bardaklara konulurken üzerine tercihe göre badem ya da dolmalık fıstık konuyor. En üstte ise taze nane yaprağı.
Çay bardaklara konulurken üzerine tercihe göre badem ya da dolmalık fıstık konuyor. En üstte ise taze nane yaprağı.
Sidi Bou Said'de çay çok güzel ama kahveyi de es geçmemek lazım. Kafe Türk diyerek siparişinizi verebilirsiniz. Genel olarak Türk kahvesine benziyor ama buradaki farkı şu kahvenin, kahveye lezzet katmak için içine bu zahar denen sıvı dökülüyor.
Zahar çiçeğinden elde edilen sıvı kolonya olarak da kullanılabiliyor. Kelime anlamı şans olan zaharın sürenlere şans getirdiğine inanılıyor.
لامع بمحاسنه مشهور على بحر الزاخر.